4 Eylül çarşamba akşamı itibarıyla Bitcoin 58 bin dolar civarında işlem görüyor. Dün gece saatlerinde 55.500 dolara kadar düşmüştü Bitcoin ama bugün akşamüstü saatlerinde Amerikan piyasalarının açılmasıyla bir yükseliş geldi. Şimdi dün neden düştük, bugün neden yükseldik? Kısa kısa onu anlatalım. Şimdi dünkü düşüşün arkasında özellikle imalat sanayi satın alma müdürleri endeksi vardı. Bu endekste beklenenden düşük gelen rakam fiyatlarında düşmesini sağladı. İmalat sanayi tabii Amerika'da çok önemli. Ekonominin neredeyse %10'undan fazlasını, neredeyse değil öyle, %10'undan fazlasını oluşturuyor ve imalat sanayi dediğiniz endüstri çok büyük bir endüstri. Yani cam üretimi de var, demir çelik de var, oyuncak üretimi de var. Baktığınızda son dönemde yapay zeka ile ilgili çok fazla konuştuğumuz çip üretimi de var. Birçok şeyin imalatı ile ilgili adı üstünde satın alma müdürlerinin verdiği raporlar, verdiği talimatlar doğrultusunda çıkan bir endeks, rakam, veri ne derseniz deyin ve bu veri de beklentilerin altında geldi. Şimdi beklentilerin altında gelmesi tabii Asya tarafını da etkiledi. Neden Asya tarafını da etkiliyor? Çünkü Amerika'daki imalatın, Amerika'da şirketlerin imalatının, nasıl diyelim, mesela Apple'ın telefonlarının, Tesla'nın arabalarının büyük bölümü ya da önemli bir bölümü diyelim, değişiyordur şirketten şirkete, önemli bir bölümü Çin'de yapılıyor. Mesela bir bölümü belki Japonya'da, Güney Kore'de yapılıyor ya da şirket Japon şirketi olsa da Amerika'ya da ciddi satışlar yaptığı için o şirketin Amerikan versiyonu da ya da Amerika'daki iştiraki de oraya bağlı. Birbirlerine bağlı yani bunlar. Baktığınızda tabii ki Amerika'daki imalat sanayi endeksi etkilendiği zaman Asya tarafı da etkileniyor. İki taraf etkilenince bütün dünya ve bütün sektörler biraz da olsa etkileniyor. Baktığınızda Bitcoin fiyatı da bu çerçevede iki kez gol yedi diyebiliriz bu anlamda. Yani bir endeks her tarafı etkiledi. Çünkü endüstri büyük, imalat sanayi, yani her şey içinde böyle olduğu zaman açıkçası fiyatlar da düşmüş oldu. Tabii bu sebep, yani fiyatların düşmeyeceği varsa düşmüyor, yükseleceği varsa yükseliyor açıkçası. Sebep her zaman bulunur. Diğer olaylarda da bulunacaktır. Bugün de başka bir sebep vardı. Yani dün 55.500 dolara düştü. Gün içinde 56.000 dolar civarında seyretti. Akşamüstü saatlerinde yükseliş geldi. Bu yükselişin sebebi olarak da JOLTS verileri gösteriliyor. JOLTS verileri de Amerika'daki açık iş piyasası verileri, açık iş sayısı daha doğrusu. Yani 7 küsur milyon olarak geldi açık iş sayısı, 8 küsur milyon beklentideydi.
Beklentinin yine altında geldi. Peki dün de beklentinin altında gelen imalat verisi vardı. O fiyatı düşürdü. Bugün veriler yine beklentinin altında geldi. Neden yükseldi? İş piyasası verisi ne bağlı olduğu için, yani iş piyasası verilerine daha çok FED önem veriyor. Daha çok önem veriyor. Öyle söyleyelim tabiri caizse. Piyasalarda dedi ki açıkçası iş piyasası ile ilgili veriler bu kadar düşük geldiyse resesyon tehlikesi var demektir. Resesyon tehlikesi varsa Fed bizi resesyona sokmaz dedi piyasalar ve 18 Eylül'deki Fed faiz kararı ile ilgili 25 baz puan indirim değil de 50 baz puanlık indirim daha çok fiyatlanmaya başlandı. Bu da tabii ki 50 baz puan, yani 4 sene sonra Fed'in bir indirim yapacağı düşünüldüğünde 50 baz puan ilk indirim için çok yüksek bir seviye ve piyasalarda tabii ki yükseldi. Yani dünkü düşüşün sebebi o, bugünkü düşüşün sebebi de 50 baz puanın fiyatlanması. Yani dünkü düşüşte resesyon korkusu yok muydu? Vardı ama Fed'in 50 baz puanlık indirim yapacağı fiyatlanmadı. Bugünkü düşüşte düşük gelen verilerde, yani baktığınızda işte resesyon korkusu yok muydu? Vardı ama 25 değil de 50 baz puan fiyatlandı. Bakalım asıl olay Cuma günü, asıl fırtına Cuma günü kopacak. Cuma günü tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri, genel veriler açıklanacak. Çünkü bu bahsettiğim veriler biraz da yan unsurlardı. Şimdi ana unsurlar fiyatlanacak. Yani tarım dışı istihdam beklenenden aşağı gelirse bakalım piyasalar ne yapacak? Çünkü artık mantıklı bir yorum da yapamıyorsunuz. Yani 2 senedir resesyon resesyon diye bağırıyordu piyasalar. Düştüler, yükseldiler. Sonra işte piyasanın soğuması iyi bir şeymiş gibi anlatıldı insanlara. Bakın piyasa soğudu, enflasyon düşecek. Enflasyon düştüğü için FED faiz indirimleri de daha çabuk gelecek diyordu piyasalar. Bir bakıyorsunuz şimdi %2'lik enflasyona yaklaşmak kötüymüş gibi algılanıyor. Yani işte hep bir sebep ortaya atılıyor. Çok da bunlara inanmamak lazım. Çok değer vermemek lazım. Burada Bitcoin'in önemini hep anlatıyorum. Bitcoin aynı seviyede gidiyor. Aynı seviyede yükselecektir Bitcoin'de. Evet şimdi düşüyor, yükseliyor ama 55 bin dolardayız. 3 sene önce 10 bin dolardaydı. Ondan bir sene önce 3 bin dolardaydı. Yani bu işin gidişatı belli. Çünkü aynı şey işte Türkiye'de de şimdi daralıyoruz. Resesyon konuşuluyor. İşte enflasyon düşüyor. Enflasyon düşüyor da işte bugün Mısır Cumhurbaşkanı da geldi. Birçok şirket Mısır'a gitti, tekstil özellikle.
Öyle tabii ki düşecek enflasyon. Harcamalar yapılmayacak. Sen köprülere zam yapıyorsun. Yurt dışı çıkışına zam yapıyorsun. Gıda fiyatları zamlanıyor. En çok ihtiyacımız olan protein ihtiyacımızı karşılayacak olan et fiyatları zamlanıyor. Her şey zamlanıyor. Kimse bunların hiçbirini yapamıyor. Enflasyon düşüyor. Enflasyon düşecek. En sonunda öyle bir düşecek ki devlet hiçbir şekilde devlete zarar vermeye başlayacak. Çünkü insanlar harcama yapamamaya başlayacak. Sektörler çökecek, iflas etmeye başlayacak. En sonunda ne olacak? Bunların hepsi devlete patlayacak. Devlet peki çözümü nerede bulacak? Para basmakta bulacak. Amerika'da da aynısı olacak. Para basılınca para daha da değersizleşecek. Bitcoin gibi, altın gibi ya da başka riskli varlıklar ama özellikle Bitcoin gibi varlıklar iyice artmaya başlayacak. En sonunda da yine olay Bitcoin tutanların kazançlı olmasında olacak. Bence yani senaryoda 50 sene önceki, 30 sene önceki senaryoda hiçbir değişiklik yok. Dolayısıyla işte JOLTS verisi, tarım dışı istihdam, işsizlik, FED faiz ne zaman indirecek? İndirecek indirecek bir gün tekrardan arttırmaya başlayacak. Arttırmaya başladığı zaman Bitcoin o zaman da düşmeye başlayacak. O zaman düşmeye başladığı zaman yeniden faiz indirimleri için belki bir iki sene daha geçecek. O iki sene geçtikten sonra yeniden Bitcoin yükselecek ama bu sefer 30 binden 50 bine yükselmeyecek. 250 binden 500 bine yükselecek. Tamam, 5 sene sonra, 4 sene sonra, 7 sene sonra. Ama bugünden siz 50 binden, 30 binden, 4 binden belki de Bitcoin almış olacaksınız. Dolayısıyla gidişatta bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Bitcoin yükselmeye devam edecek.